Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Berkay. Herkese merhabalar. Yine çok keyifli bir video ile karşınızdayız. Çünkü hem airdroplardan bahsedeceğiz bugün hem de elinizdeki U S D T'lerle beraber risksiz bir şekilde yeni bir launchpool formatından da sizlere bahsedeceğiz. O yüzden gelin zaman kaybetmeden hızlıca başlayalım airdrop'la. Öncelikle AscendEX borsası ile ilgili geçmişte de yaptığımız bir videonun hatırlatması olarak Ascendex'te yüz dolarlık hacim gerçekleştiren bütün kullanıcılar on dolar değerinde hemen çekilebilir bir airdrop'tan faydalanıyorlar. Ancak bu airdrop siz işlemlerinizi yaptığınızdan bir ay sonra hesabınıza tanımlanmış oluyor. Şimdi gelin önce neler yapmamız gerektiğine daha detaylı bakalım. Öncelikle hemen bu videonun altında bulunan linkten sizler de AscendEX borsasına yüzde on indirimli olarak kayıt olabilirsiniz. Bakın burada bizim özel olarak oluşturmuş olduğumuz kodla beraber bütün işlemlerinizde geçerli olan yüzde onluk indirimden faydalanabiliyorsunuz. Böylelikle yarın bir gün bir işlem yaptığınızda daha az komisyon ödemiş oluyorsunuz. Kaydınızı tamamladınız. Artık yapmanız gereken ikinci aşamada kimlik doğrulaması olacak. Artık hepimiz biliyoruz ki bir borsada işlem yapmadan önce kimlik doğrulamasını gerçekleştirmek gerekiyor. Yine buradan hesabım kısmına girdiğimizde bakın ben denemelik olarak sizlere göstermek adına oluşturduğum hesapta kırmızı şekilde kimlik doğrulamanın olmadığını söylüyor. Sizler hesabım kısmına giderek buradan kimliğin ön yüzü, arka yüzünün fotoğrafı ve bir adet selfie ile birlikte kimlik doğrulama işlemini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da kısa bir süre içerisinde onaylanıyor. Bunu da yaptınız. Artık yapmanız gereken tek şey yüz dolarlık bir hacim gerçekleştirmek olacak en aşağı. Bunu da yine örnek vermek gerekirse buraya elli bir dolar atabilirsiniz garanti olması için. Bitcoin'le bir alım bir de satım işlemi gerçekleştirdiğinizde yüz dolarlık hacmin daha üstüne ulaşmış olacaksınız. Daha sonrasında bu parayı hemen istediğiniz borsaya geri çekebilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ancak sizin hak kazandığınız airdroplar bir ay sonrasında veya çok daha bir kısa süre içerisinde hesabınıza tanımlanacaktır. Çünkü AscendEX borsasının bu tarz ödülleri dağıttığı belirli zaman dilimleri oluyor her ay ve bu zaman geldiğinde sizler de uygun olduğunuz ödüllere kavuşabiliyorsunuz, hesabınıza tanımlanıyor. Aslında böylelikle bir ay sonrasına kendinize güzel bir yemek ısmarlamış oluyorsunuz. Bu on dolar geldiğinde direkt onu cebinize, bankanıza çekebilirsiniz. Günün sonunda kendinize güzel bir yemek ısmarlayıp zaman ayırabilirsiniz. Bu da gayet tatlı olabilir diye düşündük. Ancak bizim bu airdrop'u hatırlattıktan sonra tabii ki de Buradaki videodaki daha önemli konumuz olan yeni bir Launchpool sistemi olacak. Bundan da sizlere bahsetmek istiyoruz. AscendEX borsasının yapmış olduğu yeni Launchpool sistemi ile elinizdeki U S D T'leri depozit ederek farklı coinleri kazanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok enteresan ve ilgi çekici bir içerik olmuş. Bakın bu ilk Launchpool sisteminde elinizdeki U S D T'leri buraya depozit yaparak tam yüzde yetmiş beşlik bir A P R oranıyla Fantom kazanabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir durum çünkü sizler U S D T'yi buraya depozit ettiğinizde bir kayıp yaşamamış olacaksınız ve sabit olarak duran paranızla aslında Fantom Coin kazanmış olacaksınız ve bütün kazandığınız Fantomlar sizlere kar kalacak ve yüzde yetmiş beşlik bir A P R oranı stabil bir coin için gerçekten güzel bir faiz oranı. O yüzden özellikle daha çok duyulmamışken bu tarz Launchpool sistemleri değerlendirilebilir eğer sizlerin de kafasına yatarsa tabii ki. Bakın burada ödül olarak tam yirmi beş binlik bir Fantom buraya ayrılmış durumda ve şu an hala farming için on iki buçuk günümüz mevcut. Yani on iki buçuk gün boyunca buradaki A P R oranlarıyla Fantom Coin kazanabileceğiz. Buradaki A P R oranı havuza yeni U S D T'ler girdikçe tabii ki de düşebiliyor. Ancak şu an hala keşfedilmekte ve büyümekte olan AscendEX borsasının yeni Launchpool sistemi çok daha duyulmadığı için çok güzel bir faiz oranına sahip diyebiliriz burada yüzde yetmiş beşlik oran için. Artık burada tamamen değerlendirmek size kalmış durumda. İsterseniz sadece on dolarlık rahatça bir airdrop'tan faydalanabilirsiniz. İsterseniz bu borsanın bu yeni Launchpool sistemini de değerlendirebilirsiniz. Burada karar tamamıyla size kalıyor. Son olarak AscendEX borsasının diğer ödül mekanizmalarından da bahsetmekte fayda olabilir. Belki buradaki görevler arasında gözünüze kestirdiğiniz görevleri yaparak buradan da farklı bonuslar elde etmeyi düşünebilirsiniz. Çünkü bakın burada da gösterdiği gibi iki yüz yirmi dolar değerine kadar ulaşabilen vadeli bonus kredisi talep edebiliyorsunuz. Tabii ki burada da vadeli bonus kredisinden kastı vadeli işlemlerde kullanılabilen bir değeri size veriyor. Sizler bunu sadece vadeli işlemlerde kullanıyorsunuz. Ancak yaptığınız kar cebinize kalıyor eğer bir kar yapabilirseniz. Mesela neymiş? Bakın vadeli işlem ticaretini etkinleştirmek bizlere on dolarlık bir vadeli işlem bonusu getiriyormuş. Veya Bitcoin ile buradaki, e, parite arasında bir işlem yaptığınızda bir defa size beş U S D T'lik yine bir bonus veriyormuş. Yine buradaki görevleri okuyarak gözünüze kestirdiğiniz görevleri de yapabilirsiniz. Bundan da bahsetmekte fayda var diye düşünüyoruz. Daha sonrasında da istediğiniz işlemi gerçekleştirebilirsiniz vadeli kısmında. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.